Merhabalar. Bugün Londra'nın Zone birinde ama doğu sınırında diyeyim size, London Dock projesine geldik. Birinci ve ikinci etabı bitti. İkinci etabının bazı blokları bu yaza kadar teslim edilecek. Oralarda çok fazla bir daire kalmadı ama yeni açılan, yeni satışa açılan Jade Wharf için geldik bugün buraya. Biraz size bu bölgeyi gezdireceğiz. Ondan sonra içeri girip satış ofisinde projeye bir overview yaptıracağız Saint George çalışanlarından. Ee, size fiyatlardan bahsedeceğiz. Ee, işte kira getirilerinden, lokasyondan. Ee, bir etrafı çekelim, ondan sonra içeride devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Ee, şimdi London Dock projesi, biraz lokasyondan bahsedersek, bakın hem Thames Nehri'nin hemen dibindesiniz. Solumuzda burada Tower of London var. Yani İngiltere'nin sayılı historic landmarklarından bir tanesi. Hani Anadolu Hisarı veya işte Rumeli Hisarı gibi düşünebilirsiniz burayı. Zamanında işte dışarıdan gelen e, gemiler vesaireler burun, buranın kontrolüyle geçebiliyormuş, öyle düşünün. Solunuzda hemen Tower Bridge var. Tower Bridge ile London Bridge'i çok, çok karıştırıyor insanlar. Tower Bridge bu. Yani tarihi olan, böyle üstünde e, işte nasıl diyeyim size, iki tane kulesinin üstünde köprüsünün olduğu. E, yani lokasyon olarak burada Zone birdesiniz. Burası Zone bir. Tower Hill istasyonu hemen buranın arkasında. Yürüyerek de buradan London Dock yaklaşık üç dakika mesafede. Nehrin e, şeyin köprünün öbür tarafında da Saint Catherine's Dock var. İşte Londra'daki sayılı iki üç tane marinadan bir tanesi. E, şimdi oraları da e, gezdireceğiz size. Önce gelin istiyorsanız biraz burada görelim. Buranın hayat e, style'ını, lifestyle'ını biraz gösterelim size. Ayrıyetten tam e, yani Liverpool Street'in ve yani finansal district'in hemen dibindesiniz. E, binalardan biraz bahsedersek mesela şu tepesi gözüken The Gherkin diye geçer, yani turşu ondan sonracıma. Onun yanındaki cheese, cheese grater diye geçiyor, bu rendeye benzediği için. Bu walkie talkie diye geçiyor. Yani nasıl diyeyim, e, hani eskiden olur ya böyle e, büyük telsizler, telsiz diyeyim size. Solunuzda hemen The Shard var. Bu da kırık cam parçası gibi düşünebilirsiniz. Yani tam Londra'nın finansal district'inin göbeğindesiniz. O yüzden oturan kitlesi e, genelde bu bölgelerde çalışanlar, öğrenciler özellikle buraya çok rağbet ediyor. Çünkü Queen Mary Üniversitesi'ne çok yakın. Artı Tower Hill'den binip E, King's College'e yaklaşık yirmi dakikada gidebiliyorsunuz merkeze. E, King's College'ın hemen öbür tarafında London School of Economics var. Yani okullara da çok yakın ve fiyat olarak şu anda bizim Zone birde sattığımız en uygun fiyatlı bir artı bir, iki artı birler de burada. Ve inşaat kalitesi falan da bence Berkeley grubun içinde Saint George en üst seviyede. Yani, e, yani burayı daha gezip de benim beğenmeyen müşterim olmadı, öyle söyleyeyim size. Şimdi burası hemen Tower of London'la Tower Bridge'in sol tarafındaki Saint Catherine's Dock. Londra'daki dediğim gibi sayılı iki tane, üç tane marinadan bir tanesi. Hemen arkadaki binanın arkası projenin olduğu yer. Buraya geliyorsunuz, işte bütün restoranlarınız, kafeleriniz, işte coffee shoplarınız, her şeyiniz elinizin altında. Ee, çok güzel bir tane benim Londra'da en sevdiğim publardan bir tanesi var. Onun da önünden geçeceğiz şimdi. Dickens Inn diye geçiyor. Yani inanılmaz keyifli bir yer, öyle söyleyeyim size. Ondan dolayı hani burada bir ev yatırımı yaparsanız, ileride burada taşınmak için, kullanmak için gelirseniz veya yaptığınız yatırımda buradaki lifestyle'a uyacak e, çok kolay kiralanabilen bir bölge. Ve yani dediğim gibi bakın, yani şu hemen kapınızın önünde burada bir sürü restoranlar, kafeleriniz var. Nehir, nehir bu binanın hemen öbür tarafında. Burası da meşhur bir otel. Burayı da Çinliler aldı, her şeyi aldıkları gibi bu arada. <laughs> Çinlilerden sonra da en büyük müşteri kitlesi biziz bu arada, onu da söyleyeyim. Ee, mesela orada Zizzi var, solda Honest Burgers var. Yani yok yok burada ve sadece ve sadece belki yüz elli metre mesafede e, oturduğunuz yere. Buradan çıktığınızda D L R istasyonu var. D L R'la Canary Wharf'a gidebiliyorsunuz. Canary Wharf Londra'nın en büyük iki finansal distriktinden bir tanesi. Diğeri de e, Liverpool Street. Liverpool Street'ten isterseniz yürürsünüz buradan, öyle söyleyeyim yani. E, epey yakın bir yer. O yüzden buranın keyfini çıkarın şu şekilde. Ya şöyle göstereyim. Şurası eskiden şu kubbe gibi olan yer Starbucks'tı. Benim hani dünyada en sevdiğim Starbucks'lardan biriydi. Çok şirindi yani. Yani nasıl İstanbul'da Bebek Starbucks var, Boğaz manzaralı. Yani bu o tabii onun yanında hiçbir şey bu ama yani bu da böyle gayet güzeldi. Şimdi Azimut yatlarının e, satış ofisi oldu orası bildiğim kadarıyla.
Burası zaten şeyin girişi tam. Yani şuradan nehre açılıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Bu gemiyi de buraya yeni getirdiler bu arada. Geçen gün hatta bunun e, Thames'de giderken şeyini gösterdiler. E, İspanyol bandıralı. Ha, aynen bakın İspanyol bayrağı var zaten. Eski savaş gemisi. Restore edecekler <laughs> galiba burada. Şimdi hemen Saint Catherine's Dock'taki restoranlardan birine oturduk. Bu e, Traders Wine Bar diye geçiyor. Valla fiyatlara <laughs> bakıyorum, İstanbul'dan ucuz, öyle söyleyeyim. Yani şu anda hani karnımız aç değil de birer böyle kahve vesaire içeceğiz ama yani yemek söylemeye kalksanız hakikaten yani en pahalı gördüğüm şey şu menüde on beş pound. Cheese platter'lar on yedi pound. Ee, yani içinde büyük olanında dört çeşit cheese, dört çeşit et artı ekmek de geliyor. yirmi otuz dört pound. Yani çok normal fiyatlar. Şişe söylerseniz, işte kadeh söylerseniz bunlar biraz daha pahalı şaraplar herhalde. Şarap evi olunca haliyle öyle oluyor ama daha ucuz da var yani. yedi pound'a da var yani, öyle söyleyeyim size. Burası Dickens Inn diye geçiyor. Aşağıda bar, restoranınız var. Valla üst katta belki şimdi inn dedikleri zaman e, hani tam Türkiye'de Tarkan filmlerinde olur ya, hancı bana şarapla <laughs> şey getir. Ne, ne, ne getir derdi ya. Kuzu mu? <laughs> Yani inn demek aslında o demek yani, han. Ama üst katlarda kalacak odası var mı yok mu çok emin değilim yani. Ama ya burası hakikaten şahane bir yer. Londra'da da bir litrelik bira içebileceğiniz sayılı yerlerden yani, büyük dev gibi bu e, Oktoberfest'teki e, bardaklardan da veriyorlar isterseniz. London Dock mesela Waitrose'a yaklaşık yirmi metre mesafede. Waitrose'da hani belki bilen bilir, bilmeyen için söyleyeyim. İstanbul'daki Makro süpermarketle aynı seviyede. Yani İngiltere'nin en lüks iki süpermarketinden biri Waitrose'dur, diğeri Whole Foods. Marks and Spencer'da hemen onun bir tık altında böyle. Ee, yani hatta binanın tepesi gözüküyor şuradan. Yani şu yolun öbür tarafında projeniz var. Yani kapınızda kocaman bir e, şeyiniz var. Waitrose süpermarketiniz var. O da çok iyi bir convenience. Projenin hemen köşesinde de bir tane Sainsbury's Local var. O da Migros diyeyim size yani. Tekrardan merhaba. Şimdi London Dock satış ofisinin içine girdik. E, projenin az önce gezdiğimiz lokasyonları bir de bu e, büyük ölçekli maket üstünde göstereyim size. Şu anda bizim bulunduğumuz yer e, satış ofisi tam şurada. E, London Dock projesi dediğim gibi burası Zone bir. E, Tower Bridge, Saint Catherine's Dock, Tower Hill'in hemen adjacent'ında, yanındasınız. Bizim yeni satmaya başladığımız blok şu gördüğünüz blok. Bu Jade Wharf diye geçiyor. Onun da e, ilk bloğunu satıyoruz şu anda. Toplamda doksan dokuz daire var burada. E, şu anda teslime yaklaşan blokta da yaklaşık sekiz dokuz tane daire kaldı. İşte bir Manhattan, yani Manhattan stüdyosu bunların. Manhattan bir artı bir ve üç artı bir, iki artı bir hiç kalmadı. Yani daha yakın zamanda teslime bir şey istiyorsanız mesela direkt burayı tavsiye edebilirim. Ama off-plan olarak iki bin yirmi altı yirmi yedide bitecek bir şey istiyorsanız da yeni açılan, satışa açılan bloktan çok rahat bir şeyler bulabiliriz size. Yanımızda şimdi Saint George'dan Belit var. O bize biraz projeden bahsedecek. Buyurun Belit Hanım.
Tabii, merhabalar. Ee, şu anda satışını yaptığımız e, İsmail Bey'in bahsettiği gibi e, Jade Wharf kısmı. E, Jade Wharf'ı şu şekilde tanımlayabilirim ben size. E, ilk satışını yaptığımız Merino'yla e, Saffron Wharf'ın bir çocuğu olsa aslında <laughs> hakikaten Jade Wharf gibi olurdu.
<laughs> Güzel.
Çünkü ikisinin de en güzel yönlerini şu anda Jade Wharf aldı. E, daha büyük teras alanları, daha geniş metrekareler. Aynı zamanda Jade Wharf'la beraber gelecek olan facilities'ler çok çok daha fazla ve çok daha güzel.
Facility'lerin de C G I videoları var. Yani gerçekten inanılmaz duruyor. Böyle Londra'dan çok daha böyle Dubai'yi andırıyor, açık söyleyeyim size. Yani daha böyle bir şatafatlı. Ee, yani şöyle söyleyeyim, benim en favori projelerimden bir tanesi. Çünkü burada yaşaması çok keyifli olur. Aynı zamanda Liverpool Street'le Canary Wharf'un arasında kaldığınız için de yani kiracı profili yatırım yaptığınızda işte finansal sektörde çalışan bankacılar, yatırım bankacıları vesaire artı Queen Mary ve dediğim gibi King's College'a da yakınlığından dolayı hani çok rahat öğrencilere de kira verilen bir bölge. Şimdi çıkıp burada bir örnek dairesine bakacağız. Örnek daire bu burada bitti değil mi?
Evet, var.
Heh, tamam, süper. Bir örnek dairesini gezelim. Bir de yukarıda büyük maketi var. Maketin üstünden de bir iki tane dairenin fiyatlarını bahsedelim. Onları gösterelim size, oldu. Şimdi dediğim gibi şu anda sadece giriş katıyla e, dördüncü katı açtılar stüdyo dairelerde. E, altı yüz elli beş bin pound'dan başlıyor stüdyo daireler. Ödeme planı beş bin pound'a rezerve ediyorsunuz. E, milyon pound'un üstündeyse daire on bin pound'a rezerve ediyorsunuz. yüzde on peşin yaklaşık dört altı hafta içinde ödüyorsunuz o yüzde onu. Bir sene sonra bir yüzde on daha ödüyorsunuz. Kalan yüzde seksen teslimde. Yani İngiltere'de off-plan daire almanın en büyük avantajı zaten ödeme planları oluyor. E, gene mortgage alınabilir bir proje. E, özellikle off-plan dairelerde mortgage almak her zaman daha kolay oluyor. Çünkü hani evraklarınızı hazırlamanız için epey bir süreniz var. Zaten altı ay kala başvuruyoruz mortgage'lara. Onaylandıktan sonra daire teslimiyle ödemeye başlıyorsunuz. Daha öncesinde de ödemiyorsunuz. Çünkü bunu çok soruyorlar. O yüzden söyledim. bir artı birler de yedi yüz küsür bin pound'dan başlıyor. Kaç?
yedi yüz doksan beş.
yedi yüz doksan beş bin pound'dan başlıyor. sekiz yüzden başlıyor neredeyse diyelim. Onlar da gene giriş katı ve dokuzuncu katta e, varlar.
Şu anda sattığımız kısım şu öndeki G, G, G bir miydi bu? G bir.
Evet, G bir.
G bir bloğu diyelim size. Yani bunların hepsini e, ayrı ayrı şey satıyorlar. E, yeterince sattıktan sonra da diğerlerini açacaklar, öyle söyleyeyim. Burada e, şimdi gidip bir örnek dairesine bakalım buranın ama şimdi duvardaki şu görsel mesela binanın e, şeyin e, tesislerinin lo- lobisi, antresi. Yani tek kelimeyle breathtaking diyebiliriz yani. E, burası London Dock'un örnek dairesi. iki artı bir bir daire. Yani şöyle söyleyeyim, benim daha önceki, bir önceki bloğun örnek dairesi de burada çok güzeldi. Yani işçiliği vesairesi. Ama yani bu blokta kendini aşmışlar. Gerçekten Jade Wharf inanılmaz olacak. Yani şu kapıların kalitesi, ondan sonra banyoların finishing'i, yani şöyle söyleyeyim size, şu gördüğünüz ve <laughs> şeyi altı diyeyim. Yani herhalde bir üç beş bin pound vardır yani. Gerçekten kendini aşmış bu sefer e, Saint George burada. E, şöyle gelelim içeri. Bütün e, ürünler Miele. Mutfağınız gene bu şekilde geliyor. E, iki renk. İsterseniz bunun renk seçeneğini yapabiliyorsunuz. İsterseniz buraya bir e, island, ada yaptırtabiliyorsunuz. Yani ben hakikaten e, söyleyecek söz bulamıyorum. Bu fiyata, bu kalitede başka bir daire şu anda Londra'da yok yani. Mesela burası ana yatak odası. Gömme dolaplarınız bu şekilde geliyor. İçinde ışığı vesairesi hepsi var. Burası ebeveyn banyonuz. Birinde mutlaka duşakabin oluyor, diğerinde küvet oluyor. Yani tek kelimeyle bence muhteşem bir e, banyo. E, burası da yatağınızın olduğu kısım. Tabii bu gördüğünüz paneling falan bunlar gelmiyor ama isterseniz yaptırtırız bunları da <laughs> öyle söyleyeyim. Yani ben yani nutkum tutuldu. Şu anda Berkeley grubun en güzel örnek dairesi ve en güzel e, projesi olabilir burası. Bir sonraki projede görüşmek üzere diyeyim size.